Ricky Zoom.
Sanırım Tut'un ödevini artık geri götürmeliyim. 5 dakika sonra. Bir düşüneyim. Stil olsa şimdi ne yapardı? Ha?
İmdat! Lütfen biri yardım etsin.
Yardım ederdi. Benim de yapacağım bu işte. Hız kontrolü, manevra kontrolü, aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim.
Burada bir çukur var ve ben geçemiyorum. Bu herhangi birinin başına gelebilecek en kötü şey. Yoksa bu muhteşem stil mi?
Süper kanca fırla.
Bu senin yer çekimini kaldıran ışının mı? Evet o. Stil özel ışınıyla yer çekimini bile aştı. Uhu. Bu herhangi birinin başına gelebilecek en güzel şey işte. Ama bitti. Teşekkür ederim muhteşem. Yine yanlış tarafa gittim değil mi?
Muhteşem Stil devreye geziyor. Kimin yardıma ihtiyacı olursa Stil orada olur.
Neredesin Ricky?
Oh, özür dilerim. Aa?
Hı? Bu vaka bana kod 47 gibi geldi.
Gerçekten mi? Bu ciddi bir şey mi? Tehlikeli mi? Ciddi bir tehlike mi?
İkinci kural. Bir vakaya müdahale edeceksen önce dur ve etrafına bak.
Nereye bakacağım?
Burada beklesek daha iyi. Önümüzde çok ciddi bir durum var.
<laughs> Bu bana pek de ciddi gelmedi. O benim babam. Merhaba babacığım.
İyi günler memur Bunker.
İyi günler Fred. Şimdi sakin ol bakalım.
Sakin mi olayım, neden? Ne oldu?
İnceleme yapmam lazım.
Bir dakika. Ben bu treyleri tanıdım.
Evet, babamın orada trailer koleksiyonundan.
Ya da görünüşte öyle. Scootio, iki tekerlek kurallarının 4. sahnesini gösterir misin?
Hemen.
Baban şu an Muffler Crank'ın motor kontrol eden cihazını taşıyor. Onu sana yöneltirse istediği her şeyi yaptırabilir. Memur Bunker'ı uyarmam lazım.
Babam motor kontrol eden cihazı olduğundan hiç söz etmemişti.
Fred, şu an bir kod 47 durumu var. Senin trailerin... Oh! Oh! Düzgün bağlanmamış.
Oh, hayır, tepeden aşağı iniyor.
Ben varken asla.
Ah, teşekkür ederim memur Bunker.
Ben sadece görevimi yapıyorum. İşte oldu. Kod 0. Yani sorun yok.
Hayır, sorun var. Bu şey sadece bir trailer değil, motor kontrol eden bir cihaz.
Ben gidip bir bakacağım. Hemen dönerim. Beni yarı yolda bırakmaz. Çoktan bu yola girmesi gerekiyordu.
Neyse, en azından istediğim kadar dönüş yapabiliyorum.
Belki şu anda bu sorunun sırası değil. Ama sorun hallolunca bir tur daha yapabilir miyim? <laughs>
Böyle daha iyi. Artık dümdüz gidebiliyorum. Ve gidebildiğim sürece de gayet başarılı.
Aa,
Ne? Ne dedin? Hey! Dönemem. Aa, hey çocuklar! Oh, tamam iyiyim. Aa, oh, artık düz gitmiyor. Oh.
Ricky, neredesin?
Oh, oh. Oh, özür dilerim. Hayır, yine mi? Aa, olamaz. İleride parti var.
Loop, hadi.
Oh, geliyorum. Evet. Woohoo.
Harika. Söylesene, ben ne zaman bineceğim?
Ricky! Ricky! Ricky neredesin? Bu durumda iki motorlu kişi tek başıma yapacağım. Ricky?
Hey DJ. Aa, söz verdiğim gibi sana gelmeye çalışıyordum ama sonra...
Demek yarış pistiniz burası. Beğendim. Deneyebilir miyim?
Tabii ki, başla.
Hadi Ricky, hadi Ricky, hadi Ricky.
Güzel, bayağı hızlıymışsın kuzen.
Hadi Dasher, hadi Dasher, hadi Dasher, hadi Dasher.
Evet. Hadi Dasher, hadi Dasher, hadi Dasher.
<laughs> Ha? <laughs> Oo! Oh! Oo! Aa, iyiyim ben.
Harikasın Dasher.
Harikasın Dasher.
Geldim işte. Ben ne oldu anlamadım. Sanırım bir taşa çarptım. Yer de ıslaktı ve...
Kuzenin müthiş biri.
Üstelik çok da hızlı. Evet, olağanüstü.
Güzel yarış oldu Ricky.
Evet, daha iyi olabilirdim. Ama aksilik rüzgar ters yönden esti.
Size duvar tırmanışı göstereyim mi?
Harika.
Ah.
Ah, bir fotoğraf çekeceğim.
Aa, harika.
Harika.
Tekniği öğrendikten sonra hiç zor değil.
Sahi bunu nasıl yaptın?
Ne kadar sürat yapıyorsun?
Bunu bir daha yapabilir miyim?
Bence teker teker çıkalım.
Evet,
İyi fikir, evet.
Evet, en önce ben.
tamam. İyi fikir.
Hey, bekle.
Hey, bekle.
Kandırdı bizi.
Gösteriyi izlemek için sabırsızlanıyorum.
Bir keresinde onu spin atarken izlemiştim. Göründüğünden daha zormuş ama iyiyim ben.
Ben de viraj hareketini seviyorum. Tamam, iyiyim.
Umarım bugün de tek teker üstünde dura dura gider. Wow! Oh, olsa muhteşem olur. Hey! Bu hangi numara Loop?
Bu bir numara değil. Tuhaf, tuhaf bir şeyler oluyor.
Hayır olamaz. Arka tekerim patlamış.
Hayır, bu mümkün değil. Teker sadece gösteri izlemeye acele etmeyenler içindir. Gördün mü? Olmasa da olur. Gidelim.
Seni Maxwell'e götürmeliyiz.
Acele edersek yetişiriz.
Gel hadi, seni ben çekerim. Ah, ah! Sonunda gelebildik. Seni çekmekten dişlilerim aşındı.
Bu da ne böyle? Peynir mi?
Evet. Hatta içinde sarımsak kremalı sos da vardı.
Peki kurtarma motoru planın nedir?
<laughs> Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Çok iyi fikir DJ. Böylece ağ sabit durabilir. Tamam, şimdi yerine geç ve işaretimi bekle. Blip'e destek zamanı. Hadi sıra sende.
Merak etme Blip. Sana yardıma geldik. Bu scoot topları temizlik düşkünü, temiz ve derli toplu olmalısın. Zoom kamera başla.
Plan işe yaradı. Şimdi üçüncü aşama. Dikkat dağıtmaca. Loop, dağıt etrafı.
Yaşasın. Bu kez iyi bir sebebimiz de var. Artık durabilirsin Blip. Seni takip etmekten vazgeçtiler. Beni takip ediyorlar. Woohoo!
Tamam, çok iyiydin. Şimdi de ağ getirelim.
Bekleyin.
Hazır olun. Şimdi. Evet, işte başardık.
Oh, hayır, olmuyor. Hala çok hareketliler.
Kurtarma motoru? Sanırım bu ağ tatlıymış.
Baba, ben sadece ödevim için rol modeli muhteşem stil gibi davranacaktım.
Ve sonra da olan oldu.
Pekala, bir çaresine bakacağız. Memur Bunker, iyi misiniz?
Ya, anlaşıldı. Kod 99 olma haricinde ben kod 0'ım. Yani iyiyim.
Hiç sanmıyorum. Bence şu an paniğe kapıldı. Onu etkilemem gerek.
Ahu!
Oo!
Sorun değil Loop. Şimdi ilerleyip yolu açman gerekiyor.
Bu işi bana bırakın.
Şimdi de sizi kurtarmaya çalışalım Memur Bunker. Sakin, sakin. Bu kadar hızlıyken zor.
Benim süper kancam olur mu baba?
Bu süratte hedef alabilir misin?
Bilmem, denerim.
Bence muhteşem stil gibi davranman için eşsiz bir fırsat.
Hız kontrolü, manevra kontrolü, aparatlar, hepsi hazır. Gidelim. Süper kanca, fırla.
Oh, boyamı çizme sakın.
Tam isabet Ricky.
Ama çok ağır bu. Onu durduramıyorum.
Aklıma bir şey geldi. O ağırlığı ödünç alabilir miyim DJ?
Oo.
Evet. Aa, lütfen, lütfen alın şunu. Aa, Ricky'nin babası ne kadar güçlü.
Muhteşem gıcırtı, muhteşem stil kurtarmaya geliyor. Ha? Oh.
Beni asla ezip geçemeyeceksin muhteşem stil. Çünkü ben kötü adamım.
Anlaşılan sen tekerimin rüzgarını hiç hesaba katmıyorsun Ninja.
Tekerinin rüzgarı çok güçlüymüş sanırım. Yine de her nedense ben pes ediyorum. Ben iyiyim.
Anneciğim. Aa, şimdi gerçekten çaresizim. Kurtar beni Ricky.
Tut! Şimdi gerçek kurtarma zamanı. Hız kontrolü, manevra kontrolü, aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim. Bekle.
Acele et Ricky.
Kurtardım seni Tut. Gidiyoruz. Sıkı tutun.
Demek Wilford tekerleklisinin selesi buymuş, öyle mi?
Wilford tekerleklisinin kim olduğunu anlamak için bunu herkesle denedik.
Demek herkes de denediniz. Herkes de değil. Wilford tekerleklisi belki de tam...
Aa, Hank, şu rampayı kurmama yardım eder misin?
Ben de tam şey diyordum. Bence Wilford tekerleklisi sonsuza kadar gizem olarak kalacak.
Acele et.
Gidelim.
Siz de duydunuz mu çocuklar? Bence Wilford tekerleklisi benim babam. Oo! İşte bu harika olacak. Babam, Wilford tekerleklisi görev başında.
Hayır, böyle olmuyor.
O olduğundan emin misin? Çünkü ben Wilford tekerleklisini güçlü sanıyordum.
O olduğunu anlamayalım diye böyle yapıyor. Biliyorum işte o. Evet, böylesi daha iyi. Uh-oh.
Benim başıma bu da gelir. Sanırım düşmek üzeresin.
İmdat! Anne?
İnanamıyorum.
Aa, harika.
Ben de bunlardan istiyorum.
Ricky, pizza gönder.
Neredeyse bitti. Sadece son bir yere. Aa, olamaz. Bu da şehrin karşı tarafında. Çok trafik olur. Yoldan gidemeyiz.
Araziden mi gideceğiz?
Ulaşmanın en hızlı yolu bu.
Sen güçlü bir motorsun Billy. Bu işi uyurken bile yapabilirsin.
Babanın dediğini unutma. Tümseklere dikkat et. Pizzalar kendi dengelerini sağlar.
Sakin olun. Güzel pizzalar, cici pizzalar. Düşmeniz için bir sebep yok.
Tamam tuttum. Bir dakika. Hayır. Ne kadar fazla yaparsan o kadar iyi yaparsın. Bu iş sende bile.
Yapıyorum işte. Bana bakıyor musun Ricky? Yapıyorum işte.
Evet.
Güzel, tam zamanında geldiniz. Bilin bakalım rekoru kim kırdı?
Yaşasın!
Ricky Zoom, Ricky Zoom. Elinden her iş gelir. Macera ve eğlence onun aradığı şeydir. Gittiğiniz her yerdedir.
DJ
Ricky Zoom, Ricky Zoom, Ricky Zoom, Ricky Zoom.